Burası da neresi ya? Biz nereye geldik böyle? Etrafta karlar yağıyor. Hey Çağrı, biz neredeyiz şu an?
O abi merhaba. Abi bir şey söyleyeceğim. Sen yüzün nerede ya?
Ben de göremiyorum, kendimi göremiyorum.
Ve biz nereye düştük? Biz neredeyiz? Bu ne karşımızda? Burası niye böyle karanlık?
Bilmiyorum ama sanırım seni dönerci dükkanına kaydettim. Seni dönerci yapacağım Çağrı.
Oo, döner ustası olmadım kalmış şimdi. Gel bir dönerci olalım bugün ya. <laughs>
Evet, dönerci olalım. Dur içeriye gitmeden önce.
Arkadaşlar ben çok tedirginim. Dışarıda kaldık. Şu an biz de içeri giriyoruz. Dönerci olacağız. Dönerci dükkanı işleteceğiz.
Evet, şimdi dönerci dükkanı işleteceğiz. Hadi Çağrı, içeriye doğru girelim.
Gel pisi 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 abi, pisi var, kedi var, kedi kedi kedi. Kediye baksana.
Neredesin?
Abi kedinin kedi kedi kedi.
Oo, kedi de var.
Kedinin gözü niye parlıyor?
Bilmiyorum ama değişik bir kedi. Biz içeri girelim. Ben biraz tırsmaya başladım da.
Abi sen bu dükkanı kimden almıştın bu arada ya?
Ya ne bileyim, girek içeri hadi. <laughs>
Ya nasıl böyle dönerci dükkanı mı olur? Gece vakti dönerci mi olur ya?
Evet, içeriye giriyor muyuz şimdi?
Sen aç kapıyı, ben açmıyorum. <laughs> Yok yok yok.
Aç aç, önden geç. Ben seni koruyorum. Hadi hadi, ben seni koruyorum içeride. Gir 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 gir.
Hayır.
Gir. Gir asker.
Bismillah.
<laughs> Vallahi ben de girdim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Night shift at Shawarma
Aa,
Oo, dönerimiz de var burada.
Kiosk.
akşam fark diyor ki akşam vakti büfe hoş geldin diyor.
With the basics. Step 1.
Önce ocağı açalım.
Turn on the grill.
Abi ocağı aç, ocağı.
Customers just love their shawarma hot.
Ocağı nasıl açacağız? Dur bakayım, her şeyimiz yerinde.
Bakayım abim ocağı nerede? Abi şuradan ocağı açacaksın.
Yemekler burada.
Gel gel bak şurada grill switch var.
Çık bakayım. Çık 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 çık, gördüm.
Ocağı aç.
Gördüm.
Great! Now open the window.
Oo, etimiz pişiyor şu an.
Let everyone.
Ben de dükkanı açtım abi.
Before serving, be sure to read the
Bismillah açıyorum dükkanı.
Şimdi biz müşteriler mi gece gece kovalayacağız burada?
safety rules. They're super friendly.
Gece müşterisi olacak, yapacak bir şey yok. Açız aç.
Etrafa bakalım, müşteri hizmet ver.
Bu millet aç.
And while you wait, feel free to watch TV or listen to the radio.
Bu arada gülümseyerek müşteriye iyi davranırsan güzel para kazanabiliriz bu arada.
Music keeps the mood up.
Ha, bir de diyor gülümseyen müşterilere şey verecekmişsin.
Friendly reminder,
Soda
Aa pardon, dur açalım.
don't look into their
verecekmişsin.
<laughs> Dur şeyi kapattım yanlışlıkla.
eyes. It's more fun that way.
Dur, milletin üstünden kapattık.
Have a wonderful
Tamam, içecekleri ben verebilirim.
Dükkanı aç. Dükkanı niye kapatıyorsun?
smile, serve, everything will be just perfect.
Tamam. Oo abi biri geliyor. İlk müşteri geliyor.
Oo, geliyor. Bu nasıl bir müşteri?
İlk müşteri geliyor.
Sen ne biçim geliyorsun amcaoğlu? Oğlum bu sarhoş mu acaba?
İlk müşteri geliyor.
Bana bir tane sos ver, büyük olsun Çağrı. Bir tane sosis yapalım hemen burada.
Abi hemen sen bir ilk sosisi ver, ben şuradaki kuralları hemen bir hızlıca okuyacağım.
Dur.
Bakayım neler varmış.
Şunu alalım Çağrı, hemen sosisi yapıyorum. Eti alıyorum. Çok zor durumdan sana sonra ödeyeceğim, yemin ediyorum. Çağrı bu diyor param yok, vereyim mi vermeyeyim mi?
Parası ya bence ilk şeyin günahı olmaz ya. Bir tane ver, bir parça ver ya. Ya ben bir lavaşı alayım.
Dur çık, lavaşı aldın mı? Tamam çık çık çık.
Lavaşı yerleştirdim ben. Lavaşı yerleştirdim. Eti kes abim.
Tamam sos ekleyeceğim, dur çık.
Vay usta usta usta.
Biz usta olduk şu an ya. Özgür Usta iş başında. Peynir ekleyelim.
Peynirimizi ekle. Abi bu eleman çok değişik değil mi ya?
Bu Evet. Neyse, karnı acıktı, biraz verelim, günahtır, yesin kendine. Et de verelim. Bir sürü şey verdim ona. Eti bırakalım.
Bu güler yüzü mü abi? Bu güler yüzü mü?
Yuvarlatalım bakalım. Bilmiyorum valla, değişik bir adam, neyse verelim. Al hadi.
Bunu bir ver bakalım.
Hadi al, dışarıda kalmışsın.
Para ver, para para.
Para.
Money money para versene. Çağrı aldı gitti.
Abi parayı vermedi. Gel lan buraya.
Ama <gasps> Bismillahirrahmanirrahim, ne oldu, ses yükseldi.
Aa, ses kapıyı kapa, kapıyı kapa, kapıyı kapa, kapıyı kapa.
Şu an acayip bir tırsmaya başladım.
Yeni müşterimiz ne zaman geliyor?
Bilmiyorum, karanlıkta biz niye çalışıyoruz onu da bilmiyorum ha.
Biz dönerciyiz, o yüzden dönercilik.
Tamam hadi kes ustam. Döneri kes ustam. <laughs> Kes ustam döneri kes, bir yemek ver millete, karnı açtır.
<laughs> Sür kaptan gidelim. Aa, yeni müşteri geldi, yeni müşteri geldi, yeni müşteri geldi.
Aha o hanımefendi tam çık çık çık. Çık, kadınla ben ilgileneceğim, çık.
Oo.
Çık buradan.
Aa, bir tane ben
Hanımefendi buyurun bir sosis tabii ki efendim, hemen hemen geç yemek verelim. Ben önce çocuklarım zaten yedi ama ben geçirdim. Bundan sonra yemek yapamayacak.
bugün yemek yapamıyormuş. Aa, 150 euro para tutuyor.
Bu 150. Tamam ver. Oo parayı aldık Çağrı, güzel.
Oo, 150 paramıza lavaşı kes.
Lava çık. Çık çık ben alırım. Bırak buraya. Şimdi tamam sen git, ben peyniri alıyorum.
Ben döneri kestim. Dönerimizi kestim ben.
Tamam üstüne biraz yemek memek bırakalım. Bırak. Buradan ne alalım, bunu da alalım. Turşusunu bırakalım. Lava da yerleştirdim. Bir de et biraz bırakıyorum. Hanımefendi şimdi bunu sarıyorum.
Eti de bırak.
Her şey hazır, süper. Şu an bunu alalım. Hanımefendi buyurun. Yemeğiniz hazır. Afiyet bal şeker olsun. En azından aç olarak yatmayacağım.
Evet diyorsun.
Ne demek ne demek. Çağrı iyi para kazanıyoruz bu arada ha.
Valla vay vay vay.
Ben fark ettim gerçekten.
Vallahi güzel para kazandık. Ya biz hiç güler yüzlü müşteri yok muydu? Soda versek güzel olurdu. Hiç güler yüzlü müşteri yok. Soda veremedik ya.
Bilmiyorum. Buyurun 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 buyurun. Yemek, et var, döner var, sosis var, kavurma var. Buyurun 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 buyurun. Kampanyayı başlattım. Gece gece indirimli buyurun. Buyurun buyurun. Bir tane daha kadın geldi Çağrı çık. Kadınlara ben bakacağım, erkeklere sen.
Aa, yeni müşteri. Bu geç geç yana geç yana geç yana geç çık.
Bir sosis lütfen. Tamam hadi hazırla.
Tabii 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 ablam, hemen hemen hemen. Hemen şöyle hemen alayım dönerimizi.
Sen ne biçim olmuşsun ya? <laughs> Tam bir ustasın ha.
<laughs>
<laughs> Çık benden istiyor herhalde.
Aa diyor abi ben bu ablama bir tane soda hediye etmek istiyorum.
Oo ver bakalım.
Ama dur önce bir dönerimizi yapalım. Önce bir dönerimizi. Abim sen bir döner kes bana.
Döner mi hemen?
Bir döner bir kes. Dönerimizi bir kes. Oy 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 oy.
Bıraktım.
Temassız ödedi bu arada. Ablam kredi kartıyla ödedi.
Çağrı eti bıraktım içine.
Tamam ay maşallah. Bunu eti kes, eti kesmedin, eti kesmedin ya.
Çık çık çık. Eti kesilmiyor.
Nasıl kesilmiyor ya?
Dur ben bıraktım ben bıraktım. Çık çık bıraktım bıraktım.
Tam sar döneri, sar döneri, sar döneri.
Tam da kadına sen vereceğim. Ben niye soruyorum şu an? Al buyur hanımefendi.
Sen sar bir şey olmaz. Ya ben soda vermeyi unuttum ablaya ya.
Bir şey olmaz, yapacak bir şey yok. Her zaman kadar lezzetli. Leziz döner burada. Efsane döner burada. Muhteşem döner burada. Dönere gel.
Ben biraz dinleneyim şurada ya.
Gel gel gel. <laughs> Tamam otur otur.
Abi bir şey, abi bu ne? Abi bu ne? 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 Bu ne?
Ne oğlum?
Aşağıdaki bu ne? Bu çıktı yerin altından.
Ne oğlum? Oğlum bu ne? Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar içeride değişik şeyler oluyor gerçekten.
Aa, bu arada diyor yüzü olmayan müşterilerin yüzüne doğrudan bakmayın ha.
Bilmiyorum.
Ona göre haberin olsun.
Niye?
Kurallar kitapçığında yazıyor diyor.
Ha, tamam.
Yüzü olmayan müşterilerin yüzüne doğrudan bakmayın.
Çağrı. Tamam. Birisi daha geliyor. Gel gel gel. O herhalde yemek yemeye mi geliyor yoksa gidiyor. Tamam, müşteri gitti de burada bir şey çıktı arkadaşlar. Bilmiyorum, biraz tedirgin oldum gerçekten. Çağrı bunun kafası döne döne buraya geliyor. Yaya geçidinden de geçiyor. Yolu bulursa dönerciye gelecek. Gel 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 hadi gel.
Sür kaptan gidelim. Abi bir döne.
Bay bay bir sosis.
Abi sen bunu yap, ben bunu yapmam.
Niye? Ben de hiç bulaşmak istemiyorum ya. Sen ver.
Vallahi ben korkuyorum.
150 parayı da verir, parayı da verir hadi hadi. Parayı verdi, yap.
Parayı da öde. Tam sıra sende, sıra sende, sıra sende.
Yap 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 yap.
<laughs> Ya sıra sende.
Sen çıraksın, çalış.
Ya ben dönercide benim ne işim var dönercide? Ben ne güzel evde uyuyordum ya.
Sen çalış, biraz eti keserim ben sana buradan yemeklerde malzemeleri de veririm, çık.
Abi bu müşteri çok garip değil mi? Bu niye böyle sağdan sola oynuyor? Çok hareketli bir müşteriye benziyor ya.
Bunu da bırakalım. Eti de bıraktım çağrı. Biraz daha et alalım.
Şöyle o abi döner kes, döner döner.
Et kalmadı bu arada. Bunu da döndürelim. Sen git döneri kes, sen dönercisin de usta haydi. <laughs> Al amcaoğlum. Afiyet bal şeker olsun ha. Sen ikidir geliyorsun.
Döneri kesiyorum ben.
Sanki ben bunu ikidir tanıyorum gibi gözüküyor ya. Gerçekten güç kazandım.
Ha, vallahi ya.
Bu döner sayesinde güç kazanmış hadi.
Abi eti kestim şöyle eti, oh yeni taze taze bak bak. Hele bir küçük bir parça versene yiyeyim ya.
Oo, alayım alayım. Bir bakayım. Bir tane alayım. Hoştur ha.
Çok vallahi güzel ya.
Çağrıcığım bu arada bilmiyorum burada bir şey çıkmış ama o nedir ya? Bu nasıl oldu ben anlamadım ya.
O biri geldi.
Kim geldi? Aha valla biri daha geliyor. Geliyor geliyor. Gel gel döner burada. Dönerin en iyisi burada. Gel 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 gel. Ucuzdur ucuz. Bugüne özel ucuzdur. Çağrı kadın geliyor.
Kadın mı geliyor, gelsin.
Evet geliyor geliyor geliyor. Oo, bu nasıl bir çağrı?
One shawarma and soda.
Bir sosis ve soda. Tamam ben yemeği hazırlayayım sen şey yap.
Hemen hemen hemen. Tamam, sodayı ben veriyorum.
Ver bakalım.
MPH, doctor's appointments, then shopping, my feet are killing.
Doktor randevular sonra alışveriş ayaklarım beni öldü. Ben... Oğlum ses geliyor, kadından mı geldi acaba? He?
Ne oluyor? No abi kart ödedi.
Ne oldu?
Kart ödedi ya, boş ver sen, bizim para geldi, para geldi, hemen hemen döner döner döner.
Sosis mosis yok ya. Oğlum para geldi de sesler geliyor, sana ses gelmiyor mu hiç?
Yo, bir şey olmaz, bir şey olmaz ya. Ben etimizi yerleştirdim, salatayı yerleştir.
Değişik değişik sesler geliyor ha.
Ya.
Wow!
Au!
Ne oluyor ne oluyor ya? Ya senin telefondan tırstım hanımefendi. O nasıl bir telefon, gözünü seveyim ya.
Ya senin telefonun hanımefendi, aklım çıktı ya. Zura zaten oynayamıyorum.
Vallahi bir dedi wow! <laughs> Al hadi git al git al git, sen sıkıntılı bir kadınsın.
Vallahi billahi ya. Ya şunu ver gitsin ya.
Yo yo hadi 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 hadi. Şarkı duydun mu ya?
He ya. Ben dedim ne oluyor birdenbire ya.
Ne biçim şarkısı vardı?
Birdenbire dedim ne oluyor ya.
Şimdi döner nasıl? Döner sabaha kadar yeter mi?
Yeter yeter ya, bu her türlü yeter. Abi şu alt bu ne ya, ben bunu anlamadım ya.
Pişiyor kendi.
Şuradaki ne?
Vallahi ben de bilmiyorum. Bir şey çıktı ama ne oldu? Dükkanın içinde bir şeyler var. Gel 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 gel. Dönerin ucuzu burada. Dönerin lezzeti burada. Dönerin enfesi burada. Aha bir tane daha kadın geldi. Ya siz gece gece nerede dolaşıyorsunuz ya? Bir tane sosis ver lütfen, acele et. Tamam.
Abi bu erkek mi kadın mı bu arada?
Vallahi bilmiyorum, kadındır olan ne erkeğim. Bakayım bir daha.
Kadındır ya.
Have me overtime
Ay ay ay.
Tamam yemeği yap da yemeği yap hadi.
At least I'll get some food.
Yemem hemen yapıyorum hemen yapıyorum. Abi bu arada diyor anormali müşteri gelirse buna kesinlikle servis yapmayın ha, biliyorsun değil mi?
O zaman bu sıkıntılıdır.
Got it.
Buna verme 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 verme.
Bu sıkıntılı değil ya, bu güzel ya, bu iyidir ya.
Verme verme. Yo yo verme verme. 200 ama para çok verdi, ver gitsin.
Vallahi iyidir iyidir. Sodasını koydum, sodasını koydum, sen lavaşını getir.
İyi para verdi. Çık lavaş alayım. Aldın mı sen lavaşı?
Lavaşı yok, almadım ki ben.
He, lavaş bendeymiş ya.
Lavaş sende, sosunu koy. Peynirini koy.
Çık önümde de çık alayım da.
Sen koy yana, ben malzemeyi veriyorum. Sen yerleştir. Ben malzemeyi veriyorum, sen yerleştir.
Tamam. Verdim hepsini, teşekkürler.
Tamam, eti de koy.
Dönderdim.
Abi şöyle güzelce bir döndür.
Al.
Place your
Ama bunda sanki bir şeyler var ha. Bu bir güzel müşteri değil gibime geliyor. Az öncekiler iyiydi de bu normal bir müşteri.
Ya bu çok değişik. Bu nereye gitti? Abi arkana baksana bir.
Soldan gitti. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor oğlum, bu ne?
Bu ne?
Çağrı bu ne?
Abi bu ne?
Ula bu ne? Git.
Bu ne? <laughs> Yo ben gitmem.
Bir bak hele bak nedir?
<laughs> İmkanı yok.
Ben de gitmem.
İmkanı yok.
Valla ben de gitmiyorum. <laughs> Tırsıyorum.
İmkanı yok. Sanırım
Aa, bu ne? Bu ne? Biri daha geliyor.
Biri daha geldi. Bu kim?
bu anormali mi?
Vallahi konuşmuyor.
Abi şey.
Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum ne oluyor ya? Git bak, git bak hele bakayım.
One shawarma, please.
Tam sosis isterim.
Buna ben servis yapmam. Ben buna servis yapmam. Bu anormali müşteri.
Ben de yapmıyorum valla.
I need one hand to hold it.
Ben buna yapmam. Burada diyor anormali müşterilere şey yap.
Tek bir eli var Çağrı. Kapa. Oğlum.
Problem solved. Food first, worries later.
Please make the payment.
How they slam the window right in my face. That guy should be brought in
Açma açma.
Açmıyorum, açmıyorum, açmıyorum.
to knock louder.
Kapılar kilitlemiyor. Oğlum burada Çağrı ne oluyor bu ne oğlum?
Abi adam geliyor, adam geliyor.
Bir şeyler oluyor.
Abi
Bak sesler yükseliyor ha. Biri var orada, birisi çıkıyor arkadaşlar. Bu nedir böyle? Birisi geliyor. Çağrı geliyor.
ben
Hı?
açıyorum dükkanı.
Aç. Tamam kadın gitmiş. İyi ki kapattın onun üstüne ya.
Tamam abla gitti.
Bu arada saat gece kaç olmuş Çağrı? Saat gece 12.30'a.
One shawarma, haven't eaten since lunch.
Bu nasıl biri?
Tamam bu abla normal, bu abla normal abi, bu şey değil.
Buna ver, buna ver.
<laughs>
Tamam 150 milyon al. Aa, oğlum bu ne, burada birisi çıkıyor. Abla gel yardım et Çağrı, malzemeleri ver. Yanından malzemeleri ver. Geç yana geç yana geç. Malzemeleri ver.
Malzemelerimi hemen veriyorum, veriyorum, veriyorum. Sen yerleştir, yerleştir, yerleştir. Bu abla hemen en kısa sürede dönerini ver abi.
Ver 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 ver. Hızlı bir şekilde ver. Arkada bir şeyler çıkıyor çünkü sürekli.
Döneri sar, döneri sar, döneri sar. Biz gece vardiyasında bizi ne dönerini aldın ya?
Al abla git.
Gece gece dönerci mi yapılır ya?
Oğlum sen nesin ya? Bu nasıl böyle dükkanın içinde çıktı acaba ha?
Yok. Bilmiyorum ki, bu kendi kendine büyüyor abi bu arada, biliyorsun değil mi?
Evet evet, kolları çıkmaya başladı. Az önce kafası tek vardı.
Kolları çıktı ya.
Acaba bu bizim eleman melem. Oğlum bu nasıl bir eleman? Böyle eleman mı olur ya?
Abi bu senin yeni çırak. <laughs>
<laughs>
<laughs> Senin yeni çırak.
Vallahi tırsıyor değilim yani, şu an biraz bekleyeceğim. Ben bir de köşede durayım, sen müşterilerle ilgilen. Ben dükkanı gözetliyorum şu an.
Ya bakayım dışarıda bir şey var.
Kapıyı kapaya, kapıyı kapaya. Kapıyı niye açıyor?
Aa, yeni biri geldi.
Two shawarma, no grill.
Oğlum bu da sıkıntılı birine benziyor vallahi.
Abi bunun elleri niye böyle?
He vallahi bu da değişik kapa.
Tamam buna sen yap. Aç aç aç.
Yemek yok.
Niye kapatıyorsun? Aç. Adama yemeği yap.
Vallahi sen yap, ben yapmıyorum.
Ben yap. Sıra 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 sıra. İki tane döner istedi. Biri sen biri ben.
Oğlum sürekli sürekli ben yapıyorum ya, malzeme ver. Amcaoğlu nasılsın?
Tamam <laughs> malzemeyi yap.
Malzemeleri ver.
Abi bunun elleri çok değişik ya.
Oğlum bir şey çaldı. Ses geldi mi? Bak bismillahirrahmanirrahim.
Arka kapıyı açsana bir.
Oğlum duvarın içinde sesler geliyor.
Kimse var mı? Yok tamam devam et. Kapat kapıyı, dönere devam ediyoruz.
Nasıl devam edeceğim? Her yerden sesler geliyor.
Dönere devam ediyoruz. Peyniri yerleştir.
Allah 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 Allah. Bak arkadaki de bilmiyorum yerinde durmuş.
Peyniri yerleştir.
Ver. Salata ver, salata.
Salatam hemen verdim.
Et ver.
Etini de verdim. Abi et kesmen lazım yalnız.
Git kes. Al. Hadi git, hadi git, hadi git. Çağrı bu ne oğlum? Bu yine istiyor yemek. Bu üst üste istiyor.
Bir tane daha döner yapacağım. Bir döner daha yapacağım.
İki tane mi istiyor?
İki tane istiyor. Abi yalnız bu şey biliyor musun?
Döneri kes.
Anormali bu. Bu anormali, buna yapma.
Vallahi kapıya ya. Hiç vermeyek ya.
Bu anormali.
Boşuna yaptık. Oğlum kapı yükseliyor.
Two shawarma I was about to order, and you slammed the window, unbelievable.
Sos sipariş etmek üzereydim diyorsan pencereyi kapattın. Oğlum dükkanın içinde neler oluyor bilmiyorum ya.
Olsun olsun. 300 300 300 de para aldık ha, biliyorsun değil mi?
Geri vermek yok, yapacak bir şey yok. Dükkanı kapattım. Parayı aldım, dükkanı kapattım yani veremem şu an. Aç dükkanı.
Aç dükkanı geri gitmiş mi gitmiş ama gitmiş gitmiş gitmiş. Anormali gitmiş.
Gitmiş de bu niye böyle büyüyor oğlum?
Abi anormali bak, normal müşteriye dükkanı kapatırsak bu büyüyor. Anormali hizmet yaparsa bu büyüyor. Onu anladım şu an, biliyor musun?
Aha, bu da sıkıntılı vallahi. Yok verme verme. Git ula. Git yaşlısın, bu da sıkıntılı. Buna da yemek yok. Kapa.
Bu yo yo bunun elinde bir şey yok.
Kapa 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 kapa. Yok yok sıkıntılı sıkıntılı. Verme.
Ya onda bir şey yoktu ya.
Tam git o zaman ver yemeği, sen ver o zaman, ben vermiyorum.
Tamam tamam gel beraber yapacağız.
Diyor valla ben karışmayayım, git ver. Eti git, et kes, git et kes.
Oy oy amcam benim, amcam be, eti kessen eti kes, eti kes öyle. Sen eti kes var, eti kes. Eti kes. Oy oy abi amca gitti ya.
Geliyorum.
Ya kaçırdın amcayı ya.
Oğlum bak ses geliyor. Bak yine sesler çarpıyor.
Ya bizim kamera niye çalışmıyor?
Duyuyor musun? Eti kestim. Her yerden ses geliyor ya.
Abi kameraya baksana, birisi mi var dükkan etrafında?
Bakın bir. Aman bir tane daha müşteri geldi. Kamerada bir şeyler gözükmüyor şu an. Çıkış yapayım.
Tamam bir müşteri geldi.
Allah Allah.
One shawarma and soda.
Bir sosis ve soda.
That will be 200.
Bu anormali mi değil mi? Ben bunu anlayamadım ya.
Yo ver gitsin, ver, bu günahtır. Dur lavaşı getireyim.
Ya ben emin olsam sen lavaşı getir, ben malzemeleri veriyorum abi.
Yemekleri ver.
Lavaşı oo.
Ver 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 ver. İçini doldurdum.
Abi bu ya ben korkuyorum ya. <laughs>
Neyden korkuyorsun?
Bu arkadaki büyüyor.
Al.
Bir şey sodayı vermedin.
Oğlum yo aynı şekil durmuş ya.
Sodayı sodayı.
Soda çıkalım.
Çıkardım çıkardım, ver abi, ver müşteriye.
Al amcaoğlu hadi görüşürüz. Sizin yemeğiniz hazır, hadi zıkkım ye.
Sırf sıcacık.
Hızlı bir şekilde gidin. Burada bir şey büyüyor ha. Dükkanın köşesinde görüyor musun? Bak söyledim kaçıyorum.
Valla kaçıyor. Büyüdü mü?
Valla bilmiyorum, büyüyor sanki.
Büyümedi. Büyü. Tam tam sıkıntı yok. Bu şey normal müşteriymiş. Bu normal müşteri.
Allah Allah, nasıl bir müşteri ya. Hadi gelin gel gel, gecenin döneri hadi az kaldı, bir şey kalmadı, döner bitmek üzere ha.
Bu normal müşteri.
Hızlı bir şekilde gelin.
Bitiyor harbiden ya. Hızlı bitiyor.
Bir tane uzun boylu bir kadın daha geldi.
Aa yeni müşteri geldi. Bu normal ya. Buna direkt ver döneri gitsin ya.
İki sosis ve soda.
Bu tertemiz ya.
Not grill.
İki
Pişmemiş lütfen. Ola pişmemiş istiyor ya.
So that will be 300.
pişmemiş nasıl olacak?
Valla bilmiyorum, değişik bir yemek istiyor. Bakayım ayarlayalım. Lavaşı alalım. Çağrı malzemeleri getir.
Lavaşı ver.
Hızlı bir şekilde malzemeleri ver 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 ver.
Yerleştir abi. Döneri sar ablama. Oy oy ablam ablam iki tane döner ablam bizim bu geceyi kurtardı ama bir şey söyleyeyim mi?
Verdim. Vallahi iki tane alması iyi oldu ya. Bundan koyalım, içecekleri getir, malzemeleri ver.
Ablam bir döner daha. Abi malzemeleri veriyorum. Sen şey yapma, malzemeleri veriyorum.
Hızlı hızlı ver. Salatayı verdin mi? Eti de ver.
Hızlı hızlı veriyorum. Hızlı hızlı verdim.
Eti de ver.
Hızlı hızlı verdim.
Tamam, şu an yemekler hazır, içecekler de hazırsa tamamdır, bitti. Al.
Ver ablama. Ablam hayır, afiyet bal şeker olsun benim ablam ya.
Afiyet bal şeker olsun. Hayırlı geceler. Bizi tercih ettiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum.
Benim arkadaşım dışarıda bekliyor diyor.
Arkadaşı dışarıda bekliyorum. Çağrı bu ne Çağrı? Oğlum bu kim? Biri gelmiş bak. Köşeye bak. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oluyor ne oluyor?
Şeyin altında bir şey vardı, masanın altında.
Abi o kim?
Bilmiyorum, sağda da birisi var koskocaman.
Abi bu kim?
Bilmiyorum.
Abi geç dönerci aç, dönerci aç, geç dönerci aç.
Yok açamam.
Geç dönerci aç.
<laughs> Dükkanı kapa kaçalım. Biri daha geliyor.
One shawarma, please.
Sosis istiyor senden.
Abi
Please, yes, my kids already ate, and
Kapattın.
evet.
I skipped.
Tamam, yemek yok, yemek yok, yemek yok.
Hot
Vallahi yemek yok. Bu büyük bir şey olmaya başladı.
Wonderful kids are fed. I only wanted something small for
Çok büyüdü Çağrı.
Git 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 git.
myself.
Bana ne git.
What a joke.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Işıkları ben mi kapattım yanlışlıkla?
Abi bir şey oluyor. Bir şey ol. Işığı aç.
Ben kapatmışım pardon. Çağrı eli buzdolabının yukarısından geliyor. <laughs> Uy geliyor.
Alın.
Işığı aç.
Ya ışığı niye kapanıyor? Işığı açsana, korkuyorum ya.
<laughs> Dükkanı da aç. Dükkanı niye kapattın?
Aç dükkanı aç, dükkanı aç.
Arada kalan bir tane daha geliyor Çağrı. Nasıl biri geliyor? Bunlar nasıl müşteriler ya? Gece müşteri geliyor da değişik değişik müşteriler geliyor.
Ya buna yemek yapalım ya. Biz buna <laughs> yemek yapalım bence.
Tamam git yemek yap. Oğlum bu ne yapıyor? Karate ne? Halo halo.
Bu boksör boksör.
Oğlum bu da daha da büyüdü ya.
Hadi ay vay vay Karate Kid.
Gel hadi gel. Değişik hareketler yapıyor. Gel gel hadi. Hadi.
Parayı ödedi, parayı ödedi. Abi döner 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 döner.
Hadi gel. <laughs> Dur ben döneri unuttum.
Döneri çek.
Ben de onun hareketlerini yapıyordum. Bekle. Yemek acele malzemeleri ver. Arkama bakmaktan bir şey yapamıyorum.
Sen bir şey olmaz, sen döneri kes, döneri kes. Bir şey olmaz, hiçbir sıkıntı yok. Sen döneri kes.
Kestim kestim. Et çoktur. Aa, et bitti.
Abi git et kes şimdi. <laughs>
Ben yapamam valla bu sefer, o sen hakkındır. Hadi git hadi git hadi git et git.
Yo, yo, bu senin döner bitti döner.
Git yap hadi git yap git yap git yap.
Yo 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 imkanı yok, imkanı yok.
Git git. Git al, ben seni arkadan koruyorum şu an. Hadi hadi ben seni koruyorum. Hadi hadi müşteri gitti.
Ben gitmem.
Et yok et yok yemek yok hadi. Çağrı sağına bak.
Eti kesemiyorum.
<laughs>
Allah'ım ya Rabbi.
Hadi hadi eti getir eti getir. Çağrı yanında birisi var.
Abi hızlı kes. Bir dahakine sen kesiyorsun, bir dahakine ben, umurumda değil.
Yo valla. Oğlum Ali burada çok en iyisi buradır burada bekleyin.
Eti kessin, müşteri geldi müşteri.
Git müşteriye bak.
Ya sen nereye gittin?
Döner var mı hocam?
<laughs>
<laughs> Usta biri var orada usta. <laughs>
Sen arkanda müşteri var, gelir misin lütfen? Beyefendi merhaba, bir tane döner.
Tamam geldim.
Abi bu döneri sen yapıyorsun.
Yo ben yapamıyorum.
Vallahi sen yapacaksın.
Ben yorulmuşum yorulmuşum.
Ben bir dükkana baktım bir şey var mı yok mu diye de tertemiz, hiç sıkıntı yok.
İçecek istedi mi?
Para yok, para sadece döner istiyor. Lavaşı getir abi. Abim buyur, gece dönercisi buyurun gelin. Arkada ustamız var, döner ustamız.
Yemekleri ver ver doldurayım.
Bunu ver, bunu ver, bunu ver.
Al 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 git al git al git.
Abi bunun parmakları sıkıntılı. Bu anormali, bu anormali. Bu anormali.
Kim?
Abi.
Bismillahirrahmanirrahim oğlum bu nedir? Bu döneri alacak. Kapıyı kapa. Oğlum arkada biri daha var. Arkada biri var. Dükkan arkasında biri var. Bir dakika ya.
Aç. Ay.
Ay, Bismillahirrahmanirrahim ne oldu ya?
Abi ya yapacaksın. Ya abi. Ya.
Oo, biri daha geldi arkadan. Çok sayıda anomali tespit edildi. Kabul edilebilir limit aşıldı.
Ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum ya.
Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayalım. Öptüm hepinizi.